Gecenin karanlığı konağın koridorlarına sinsi çökerken, içerideki fırtına durulmak bilmiyordu. Asiye, Yusuf'la yüzleşmenin eşiğindeydi. Kalbindeki onca kırıklığa rağmen içinde hala bir umut taşıyordu, belki de her şey bir yanlış anlaşılmaydı. Ancak Yusuf'un gözlerinden geçen karanlık, Asiye'nin umutlarını boğmaya yetmişti. İkili arasında geçen hararetli konuşma, yıllardır saklanan sırları gün yüzüne çıkaracak kadar derindi. Yusuf, Asiye'ye her şeyi anlatmaya karar verdi ama bu kolay olmayacaktı. Çünkü anlatılacak şey sadece bir ihanet değil, aynı zamanda konağın geçmişine gömülmüş karanlık bir sırdı. Diğer yanda Azra, duyduklarıyla sarsılmış, ne yapacağını bilemez halde konağın bahçesinde volta atıyordu. Annesinin yıllar önce sakladığı gerçeğin ortasında kalmıştı. Kendisini büyüten aileye duyduğu sadakatle, öğrendiği gerçekler arasında sıkışıp kalmıştı. Asiye'nin Yusuf'tan hesap sorduğu dakikalarda, Azra konağın eski hizmetçisi Meryem'le gizlice buluştu. Meryem'in elindeki eski mektuplar, geçmişin tozlu defterlerini bir bir açıyordu. Her satırda bir başka sır, bir başka acı vardı. O sırada konağın en üst katındaki odasında sessizce olan biteni izleyen Şükran, kendi planını devreye sokmak için uygun anı kolluyordu. Herkes geçmişin yaralarıyla yüzleşmeye çalışırken, o geleceği kontrol etmenin derdindeydi. Elindeki belgeleri ve sakladığı videoları ortaya çıkarırsa, yalnızca Yusuf değil, tüm aile mahvolacaktı. Ama Şükran için önemli olan adalet değil, intikamdı. Akşam olup da herkes sofrada buluştuğunda, hava yoğun bir gerginlik taşıyordu. Asiye sessizdi ama gözleri Yusuf'un her hareketini takip ediyordu. Azra konuşmuyor, Meryem'le olan buluşmasının izlerini gizlemeye çalışıyordu. Şükran ise her zamanki gibi sahte bir gülümsemeyle olan biteni izliyordu. Tam sofradan kalkılacakken kapı çaldı. İçeri giren yabancı, herkesi şaşkına çevirdi. Elinde yıllar öncesine ait bir fotoğraf, dudaklarında titrek bir cümle vardı: "Bu konağın gerçek sahibini tanıyor musunuz?" Fotoğraf masaya bırakıldığında herkes donup kaldı. Görünen yüz, geçmişin silinmiş sanılan bir hayaletiydi. Yusuf başını ellerinin arasına alırken, Asiye gözyaşlarını tutamıyordu. Azra, gelen adamın gözlerinin içine bakarak geçmişini anlamaya çalışıyordu. Artık hiçbir şey eskisi gibi olmayacaktı. Herkes kendi sırasını bekliyor, sır perdesinin ne zaman tamamen kalkacağını düşünüyordu. Geriye sadece bir soru kalmıştı: gerçek mi daha acıydı, yoksa yıllarca yaşanan yalan mı?